Sevgili arkadaşlar, dokuz Mayıs Cuma günü Sürdürülebilirlik Haftası kapsamında okulumuzda ikinci El Festivali Sürdürülebilir Moda Defilesi gerçekleştirilecektir. Bu etkinliklerle birlikte hem doğaya olan sorumluluğumuzu hatırlayacak hem de birlikte keyifli ve anlamlı bir gün geçireceğiz. İkinci El Festivali kapsamında giyim ürünleri, kırtasiye malzemeleri, koleksiyon ürünleri, puzzle'lar, oyuncaklar, dekorasyon ürünleri ve mutfak eşyaları olmak üzere ikinci el kullanımı için uygun olan eşyalarınızı okulumuza getirebilirsiniz. Getirilecek olan eşyaların temiz, sağlam ve kullanılabilir durumda olması gerekmektedir. Kırık, yırtık, lekeli ya da bozuk ürünler kabul edilmeyecektir. Ayrıca kişisel bakım ve hijyen ürünleri etkinlik kapsamına alınmayacaktır. Getirdiğiniz eşyaların satışından elde edilen bütün gelir Sakarya'da yaşayan hasta bir çocuk için bağışlanacaktır. Eşyalarınızı otuz Nisan'a kadar Büşra Onan ve Sema Turul öğretmenlerimize teslim edebilirsiniz. Ve yine aynı gün sürdürülebilir modayı desteklemek amacıyla Kumaşın Belleği adlı bir defile düzenlenecektir. Bu defilede dönem kıyafetleri, yöresel kıyafetler, geri dönüşüm malzemelerinden oluşturulan tasarımlar, hikayesi olan kumaşlardan elde edilen kombinler olmak üzere dört kategori yer alacaktır. Defileye katılmak isteyen öğrenciler yirmi beş Nisan'a kadar başvuru formlarını öğretmenlerimiz Dilek Ulutürk Özdemir, Gül Ulca ve İsmail Açar'a teslim edebilirler. Bu festival emek, eşya ve iyiliğin paylaşıldığı hem farkındalık dolu hem de eğlenceli bir etkinlik olacak. Siz de katılımınızla çevreye ve topluma katkı sunabilirsiniz.